Ya,
Hepinize selam arkadaşlar.
Mere anneannem.
selam arkadaş.
Merhaba arkadaşlar. Ee,
Hepinize selam.
Melih anneannem.
bugün e, Nether'a Nether'da gelişmeler yapacağız.
Melih.
Hatta şu an şeye gidiyor. Ne onun adı? Bastion'a gidiyor.
Aa fazla gitmişim. üç yüz seksen dokuz yerine dört yüz yirmi.
Ne dört yüz.
Ee, ondan sonra bugün şey yapacağız. Bu arada köylerimiz de burada. Bakalım kaç
Hamet hile kullanıyor.
Ana ben ben ana meslek buldurayım ya.
tane olmuş.
Kimse var, ben de var.
Hamet hile kullanıyor.
İşte bu şekilde. Ee, ondan sonra
Hamet'in hile kullandığını
Ya te.
ya <laughs>
ya Hatem. La, ya ben şu gazlara çok sinir oluyorum. Ya gaz.
Ghost mu?
Ya, oh.
Yok Vanda.
Çok komik.
Hani anladın mı kanka espriyi?
Aa.
Vandal Nara. Hamet! Beddua mı okudun?
Yo. Düştün mü?
Yalan söyleme.
Vallahi okudum.
He?
Normal sıçtın, hiçbir şey olmadı. Kabızken on dakika ıkındın. Sonra sıçtın, betonu deldin ve diğerleri seni tebrik etti. Yani hikayeden çıkaracağımız söz, azimle sıçan betonu deler.
Al.
Dolar gibi. Bir tane mi verdin çocuk? on iki vermiş ya.
He, bir tane Hatem.
Adam ya.
Adam geldi.
Şuralar kırınca daha çok çıkıyor ya çocuk. Onu da bilmiyorsan oynama yani bu oyunu.
Ya biliyorum da uğraşmıyorum.
Niye?
Çünkü ben...
He be. Hop bir tane daha.
Ha, alamadım. <laughs> Ben aldım.
Aldım aldım.
<laughs> Alamadın, bana geldi.
Aa envanterim doluymuş lan.
Altı tane oldu bende. Oha Hatem, o kadar blok atmasaydın iyiydi. Dostum dostum Hatem.
Mesela bende niye dört kuars var? Bunu kırarsam ne yapabilirsin ki?
Seni dövebilirim mesela. Gel sen mesela, uçalım mesela, kaçalım mesela.
Bunlar çit değil mi? Niye baltayla kırılmıyor?
Ben mesela uçarım mesela, yerlere göklere sığamıyorum. Ben ben mesela uçarım mesela, yine de senden kaçamıyorum. Sen beni bilmezsin o kadar, darılma bana günahlarıma. Bir yalan koydum ben aklıma, aklıma. Vurdular zincirlere beni, daldım kurtlar sofrasına. Bir yalan koydum ben aklıma, aklıma. Fırtınalar esiyor, arsız gönül iflah olmuyor.
La be anam. La be la Lucy.
La be la belus. Aa, bir yerden bana mızrak çektiler.
Şimdi
O Yunus'un lütfu.
önce sevdiler, sonra dövdüler. Mızrak çektiler.
Bölüme bu.
Karnıma vurdular karnıma diyor, bölüme vurdular bölüme diyor.
Şimdi hemen loot'umuzu... Keşke orayı biraz daha dolaşsaydık he. Loot çıkardı belki güzel. Elmas falan çıkıyor. Hatta belki şablon bulurduk.
La bella belluzi.
Uzi yok.
Ne?
Uzi.
Uzi mi?
Hı hı.
Hatem Hatem Uzi. Neyse. E, Hatem sende kaç tane göz var?
Sıfır.
Ben de bayağı vardı. Ben gideyim bakayım. Ben bu arada şeyi de öldüre öldüre aldım bu gözleri. Dünyada öldüre öldüre aldım. Düşünsene portala gidiyoruz bir bakıyoruz hepsi dolu.
La be la beluzi. Niye mi la beluzi? Hamet ben sana gizli yerimi gösterdim mi?
Bakayım. Bende sekiz tane var. Gizli yerin ee, bir dakika dur. E, ha evet gösterdin.
Ağlama.
Ağlama oyna. Oğlum bu videoyu hiç kesmeden koyasım var. Hatem sen niye e, Netherite sesine büyü basmıyorsun?
Bu benim yedek.
Benim de yedek.
Yedeğe basmıyorum ki. Levelimi niye boş harcayayım?
Aa Hatem bak artık ben senden daha güçlüyüm. Ağlayacaksın mı?
Kaç elmasın var çocuk söyle.
yirmi altı şu an. Ama az önce çoğalttım.
Bekle bakayım bir. Kaç?
Yani az önce az, az oldu.
Kaçtı azaltmadan önce?
elli altmış falan.
Her türlü nafile. Yani namazlar, nafile namazlar gibi.
Ne alaka oğlum?
O kadar çok şeyim var ki e, elmasım hepsini şey yapmışım.
Blok.
Ee, aynen. Ve iki blokluk daha olmuş bir dakika.
Neyse ben gezintiye çıkacağım. Bir de e, kayış lazım ya. Ya benim kayışlar nereye gitti ya? Ben onları bir yere koymadım ki. Nereye gitmiş olabilir?
on dokuz elmas bloğum var, sen öyle düşün.
Ama benimkinde
Yer altında değil yani. Sen gece yürümeye korktun sokaklarda yer altında çalar benim melodi.
o sırada melodi. Ben çalarım. Neyi çalarsın?
Neyi?
Bilmem.
Efe'yim ben, çalarım.
Neyi çalarsın?
Bilmem.
Bilmem.
Bilmem. Bilmem ki. Kontaz reklam yap. Ya da sosyal aç hesap, mesaj hesap.
Bilmem mi? Bir zamanların o şarkısı.
<gasps> Ne dedi?
Hmm, chat ne dedi?
Tezgah.
Tezgah lan bu. Evin oraya bir sürü koyun ki.
Ahmet sence ne yaptım? Ahmet sence ne yaptım?
Ne yaptın? Hiç merak etmiyorum.
elli bir tane demir bloğu. <laughs>
Oh my Hatem.
Farmdaki tüm demirleri aldım ve demir blok yaptım.
Hatem. Şimdi bir şey diyeceğim de olmayacak işte.
Geri koyacağım şimdi yerine.
Hmm, ne alaka lan?
Sen de bize diyordun ya.
Tamam geliyorum. Neredesin?
Base hemen asıl evdeyim.
He, asıl ev değil genel ev.
Çok güzel bir resim çizdim.
Ha, geliyorum. Bu arada oraya şey yaptıysan ceza ödersin ha.
Yok. Ney? Yok ya, kırmadım. Blok ekledim.
Tam yapı da giriyor zaten.
Benim bir de şey De haydi.
Ya
Ben mesela uçarım mesela, yerlere göklere sığamıyorum. Ben ben mesela uçarım mesela, yine de senden kaçamıyorum. Sen beni bilmezsin o kadar, darılma bana günahlarıma. Bir yalan koydum ben aklıma, aklıma. Vurdular zincirlere beni, daldım kurtlar sofrasına. Bir yalan koydum ben aklıma, aklıma. Fırtınalar esiyor, arsız gönül iflah olmuyor.
Az önce evin içine girdim. Ee, şeyi alacaktım, taş yontma makinesini aldım, kırdım, gelmedi.
Ama eve girmedin.
Evin evin kapısını attı. Evet, evin içine girmedim.
Hmm.
hadi bakayım.
Başkan eve girmedim. O sırada ev. Yok, girmedim. Ne?
Tam yerinden kazdım bu arada.
Sigma mı görüyorum?
Tam yeri.
Sigma mı görüyorum? Sigma, Sigma. O.
O tam yerinden kazdım ve buldum.
Allah aşkına ben de gittim. Doğru seed olduğuna da eminim he. Bizim seed çok benziyor çünkü köylerin yeri falan.
Şimdi yarım saat ara. Ha. Aa buldum buldum.
Uzak doktoruna göre.
Bir tanesi de boş sadece.
Ne yapıyorum zaten? Ya bak malzeme listesinde hoodie falan demedi.
Ya iki tane kaldı.
Hoodie istiyor şimdi de.
Son iki tane ya.
Delirtecek bu adam beni.
Ya son iki tane kaldı. Bitseydi gidecektim. Şaka bu arada, gitmeyecektim.
Adam bak
Onu da videoda tamamlamış gibi.
malzeme listesine ne koymuş biliyor musun?
Hı hı.
E, malzeme listesine şey yapmış.
Hı.
Huni koymamış. Ben malzeme listesini tamamen topladım, yaptım yapmaya.
Sen koy ver.
Huni istiyor benden. Adını sen koy diyor yani bana.
Sen koy ver.
iki yüz. Niye biliyor musun?
Tamam.
Ne yapıyor başkan?
Şu an son iki tane kaldı bu arada ende gitmemize. Orada bir tanesi doluydu. İki tane kaldı.
Bir tanesi doluydu.
Gene ne oldu ki lan?
Oğlum bunun neresi komik şimdi?
Bir tane.
İşte bir şey olmaması saçmaydı.
Niye saçma?
Komik. Efe taklidiydi bu.
Tamam.
Efe taklidi.
Şimdi ne yapacaktım?
Geliyorum babacım bambulardan.
Hadi hadi gel videoyu
Bambu telefon.
Tamam.
bitirek hadi hadi.
Bambu telefonun açık.
Evet arkadaşlar bu videoda böyle bitti. Ee, çok güzel video attı.
Bekle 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 beklesene çocuk.